Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl geri sayma kit yani geri sayma yapılır onu göstereceğim. Geri saymayı şimdi anlayacaksınız ne olduğunu. O zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak şuradan zaten bunu biliyorsunuz. Click Simulator oyunun yapımında da böyleydi. Toolbox'a basıp şu 4 noktaya basıyoruz. Bu arada ben yine yorumda arkadaşlar sizlere vereceğim. Evet, şöyle geri sayma kit diye gelecek arkadaşlar. Resmi olmayabilir. Şimdi bunun içine şöyle açalım. Ve bunun içine bir screen GUI var. Burada şuralarda inşaat var. Onun sesi geliyorsa özür dilerim. Burada bir screen GUI var. Bunu starter GUI'ye atıyoruz. Ve evet 10 geldi. Sonra o modeli silebilirsiniz. Yine arkadaşlar ben bütün kodları sizler için yaptım. Yazdım şöyle. Bu biraz küçük. Zaten ben şuraya yazdım. Ama bizim işimiz şurada. Onu şu başlıyor ne arkadaşlar? Bu başlıyor. Hani süre bitince 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 dediğinde başlıyor diyecek. Şimdi ben burada zaten yazdım. Evet bu. Bakın 10 bu başlayacak sayı. Bu bitecek sayı. Bu da ne kadar olacak? Yani başlayacak. Bak döngü şöyle. Bak şöyle başlayacak. Başlayacak sayı. Ondan sonra bak bu başlayacak sayı. Bu da bitiş sayı. A. Bak. Bitiş sayısı. Bak tam yapay zeka da öyle yaptım. Yani. Var sayısı ve evet doğru söylüyor. Artış sayısı. Artış azalma vay yapay zeka sayısı. Evet arkadaşlar bu sıra bu şekilde başlayacak sayı. Mesela siz bunu buradan hiç işte bunu açacağında işte buradan Properties'ten uğraşacağım da hiç gerek yok arkadaşlar. Burada mesela şöyle de yapabilirsiniz. 0 arkadaşlar. 0 10 0 10 1 dur. Bu da arkadaşlar sıfırdan başlayıp 10'a kadar birer birer sayacak. Bunun arka planını falan değiştirebilirsiniz. Arka planı nasıl değiştireceğiz diyeceksiniz. Buradan text butonu seçiyoruz. Properties diyoruz. Zaten Properties'te Explorer'ı göstermiştim nasıl açacağınızı. Bilmiyorsanız buradan View kısmından şu en başta Explorer Properties var. Şu ikisini açarsınız. Sonra burada background color var. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela bu da olabilir. Ama OK'ye basmanız lazım. Mesela girelim şöyle oyuna.
Evet. Girdik oyuna. Bakın. 3. Bekleyelim. 4. Bunu aşağı yukarı belki şuralara falan koyarsınız. Ben böyle yukarı koydum. 10 ve başlıyor. Yaz geldi. Mesela bu başlıyor da şuradan değiştirebilirsiniz. Diğerlerini hiç ellemeyin arkadaşlar. Burayı yine ben yazdım ama mesela burada mesela sayım bitti yazalım. Yazalım mesela arkadaşlar şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve sayım bitti. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela işte bu bir yarışmadır. Ama mesela bunu 10'a kadar da yapmak zorunda değiliz. Bunu mesela 20'ye kadar da yapabilirsiniz. Ya da 20'den 10'a kadar olabilir mesela. 20'den 10'a kadar falan. Ama onlar kafanızı karıştırmasın diye şimdilik böyle göstereyim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 yoktu değil mi? Sayım bitti. Evet. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela bu yarışmadır. İşte 20 saniye kalmıştır. Bu şekilde gelebilir bir anda. Belki onu da ileride gösteririm. Ve bir anda gelir mesela. Onun kodunu siz yazarsınız zaten, ben onu gösteremem. Böyle tamam mı? Yarışmanın bitmesine tam böyle 20 saniye kalmıştır. Böyle bu ekran pam diye belki ya da inerek belki falan bir animasyonla gelir. Ve işte sayar. Sonra da yarışma bitti falan der. Gerçekten iyi şey. İstiyorsanız bunun ismini de değiştirebilirsiniz. İşte mesela işte sayma. Yani mesela işte sayma diyebiliriz. Ya işte bunun gibi şeyler diyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir kit ve bay bay.